Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Arkadaşlar hızlıca bir bilgi açıklayacağım. Supercell Store'daki ödülleri an itibariyle toplayabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde lütfen Supercell Store'a giriş yapın. Hesabınızda giriş yapın. Daha sonrasında da buradaki ücretsiz ödülleri toplayınız arkadaşlar. Almadıysanız 2 tane araştırma iksiri, 1 tane inşaatçı iksiri ve son bölümdeki ödüller de açıldı. Paket sihirbazını al diyor arkadaşlar. Buna da tıkladığınız vakit hemen buradaki kendi paketini kendin yap bölümü var. Buradan dilediğiniz ödülleri seçebiliyorsunuz. Buradaki ödüller karşılığında ben bir tane dost hayvan iksiri alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında buradan 25 yıldız cevher alıyorum. Çünkü elimde diğer ekipmanlar var. Eğer ki elinizde ekipmanlarınız yoksa lütfen dev eldiven, lav balon kuklası veya donmuş ok. Bunlardan bence birini seçiniz arkadaşlar. Elinizde mutlaka bütün ekipmanlar bulunsun. İleride herhangi bir ekipmana güzel bir buff gelir. Aktif olarak herkes kullanır. Sizde olmaz, üzülürsünüz. Bence bir hesapta bütün ekipmanların olması gerekiyor. Ben bütün ekipmanlar hesabımda olduğu için 25 yıldız cevheri seçiyorum arkadaşlar. Hemen 3. etaba geldiğimde de buradan kahraman kitabı almak mantıklı. Kahramanlarınız max değilse, hayvanlarınız max değilse yine bunu almak mantıklı. Fakat benim hesabımda şu an hem kahramanlar hem de hayvanlar maksimum seviyede arkadaşlar. O yüzden ben buradan 2 tane inşaatçı iksiri almak istedim. Çünkü elimde şarjlar kaldı. Şarjları hızlı bir şekilde bitirip köyümü iyice savunma anlamında da maksimum yapmak istiyorum. Daha sonrasında burada ücretsiz butonuna basıyorum arkadaşlar. Buradaki aşama ödüllerinden hediyelerimi almış oldum arkadaşlar. Buradaki hediyeleri aldıktan sonra bana bir paket önerisinde bulundu. Teşekkür ediyorum. Şu an için ihtiyacım yok diyorum. Buradaki paketleri aldıktan sonra hesabıma giriş yapıp hesabımdaki ödülleri göreceğim arkadaşlar. Dilerseniz bakın burada paket bağlantısını kopyala var. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınıza da atabilirsiniz. Ben bu ödülleri aldım. Sen de bu ödülleri alabilirsin. Mantıklı ödüller vesaire gibi paylaşımlar yapılabilir. Haydi buyurun hesabımıza giriş yapalım. Evet dostlarım, hesabımıza giriş yaptık. Özel teklif alındı diye ekranımıza bilgi geldi. Buradaki bilgiyle birlikte hesabımıza daha demin Supercell Store'dan almış olduğumuz ödüllerin yüklenme işlemi gerçekleştirildi. Daha demin 2 tane inşaatçı iksirimiz vardı. Bu 4'e yükseldi. Ondan sonra yıldız cevherlerimiz gelmiş konumda. Şöyle hemen yan tarafa geçelim. Dost hayvan da almıştık. Evet arkadaşlar, yıldız cevherimiz de bu noktada eklenmiş konumda. Elimde şimdi 87 tane yıldız cevher var. Mor cevherlerim ve parlak cevherlerim fullenmiş konumda. Yakın zamanda gelecek bir koruyucu ekipmanı var. Bunun için yıldız cevherlerimi de biriktirmeye devam ediyorum. Çünkü efsanevi bir ekipman olacak arkadaşlar. Çok fazla bir yükseltmeye ihtiyacımız var. O yüzden biriktirmeye devam ediyorum cevher anlamında da. Köyümde kalan an itibariyle savunmaları da göstermek istedim. Zaten elimdeki şu inşaatçılar boşa çıktıktan sonra yükselteceğim bir havanın şarjı kaldı. Onun dışında buradaki modifiye atölyesindeki savunmamız var arkadaşlar. Burada da bayağı yükseltmeler yaptım. Hemen şöyle büyülü öğelerimizden bir tane inşaatçı iksirimizin kullanımını Gerçekleştirelim. Laboratuvardaki yükseltmelerimiz ne konumda? Burada da buz bloğunu basmış konumdayım. Golem kaldı. Bir de fırının seviyeleri var. Bunları da ilerletiyorum arkadaşlar. Kitap kullanmıyorum. Hani şu an için ihtiyacım yok diye. Çünkü toplamda baktığımızda bir aylık bir yükseltme. Ara ara araştırma iksiri kullanırım. Köy binası 18 gelene kadar her türlü bitecektir arkadaşlar. Elimden geldiğince hesabımı fulllemeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, videoyu daha fazla uzatmamıza gerek yok. Ödüllerinizi almayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.